Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2020 My Team kariyerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde Japonya Suzuka pistindeyiz. Biliyorsunuz efsane pist. F1 tarihindeki en efsane pistlerden biri ve sürücülerin çok sevdiği bir pist. Ama ben pek sevmiyorum yani. Beceremiyorum çünkü burada çok ilk sektörde özellikle çok zaman kaybediyorum burada. Buraya çıkmadan önce arabamızı full downforce ayarladık gördüğünüz üzere. Full downforce özelliğinde yaptık. Şimdi birazdan ilk turumuza çıkıyoruz. Bakalım yaptığımız ayarlar işimize yarayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ve şu an gördüğünüz gibi 130 liraya doğru geliyoruz. İlk turumuz bitmek üzere. Dediğim gibi ilk sektörde çok zorlanıyorum ama ikinci ve üçüncü sektörde gene zaman kazanıyorum ilk sektöre göre. Şimdi dönüyoruz. İlk turumuzu bitirmek üzereyiz. 1.27.900 yapıyoruz ve 10.000 sırada tamamlıyoruz. Bayağı bir geride kaldık. Zaten kusurlu bir turdu. İkinci turumuza başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz en son burada 2019'da yarış yapıldı ve oradaki yarışta da poli Sebastian Vettel olmuştu. Efsane bir turla. İkinci Charles Leclerc olmuş ama startta bayağı bir batırmışlardı ikisi de. Turumuzu bitiriyoruz ve şu an 5. sıradayız ama 12. sıraya kadar geriledik. Q2'nin sonuna doğru. Şu an güzel bir tura ihtiyacımız var. Alesi de 14. sırada takım arkadaşımız. Güzel bir tura ihtiyacımız var ve şu an biraz kötü başladık. 0.10 saniye falan. Turun sonuna doğru gelirken 0.7 saniye kazanmış durumdayız arkadaşlar. Son iki virajı dönüyoruz. Biraz dışarı taştı sağ ön lastiğimiz gördüğünüz üzere. Turumuzu bitiriyoruz ve 5. sıra güzel bir şekilde tamamlıyoruz. Valtteri Bottas da bu arada orta lastikte geçmiş Q2'yi. Takım arkadaşımız 10. sırada kalarak gene elenmiş her zaman gibi. Q3'e geçtiğini hiç hatırlamıyorum ben arkadaşlar şu ana kadar Alesi'nin. Ve Q3'teki ilk turumuza başlıyoruz gördüğünüz üzere. 2018'deki poli bu arada onu da söyleyeyim. Lewis Hamilton almıştı. 2017 Lewis Hamilton diye biliyorum. Mercedes burada son zamanlarda çok üstün. Yani Turbo Hibrit çağında çok üstün. Kaybettiklerini hiç hatırlamıyorum. Poli verdiler ama galibiyeti hiç vermediler şu ana kadar. Öyle diye biliyorum ben. Yanlışsam yorumlarda düzeltirsiniz arkadaşlar siz. Turun sonuna doğru geliyoruz. Ve 1.27.660 ile şu an 3. sıradayız ama 7. sıraya kadar düşmüşük. İkinci turumuza başladık. 0.3-0.4 saniye kazansak bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Burada biraz dışarıdan döndük gördüğünüz üzere ama zaman kaybettik gibi ama çıkışta güzel bir zaman almaya başladık. S virajlara çok agresif gidiyoruz gördüğünüz üzere. Fazla zaman kazanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama şu an hala eksideyiz.
S virajdan istediğimiz zamanı kazanamadık. Gördüğünüz üzere buraya inanılmaz bir hızlı bir şekilde girdik. Düzlükte çok yavaş kalıyoruz arkadaşlar. Onu öğrendim. Bu ayar yapınca büyük ihtimalle yarışta başımız büyük bir sıkıntı çekecek. Çünkü çok yavaş kalıyoruz yani. Neden baksan bir saniye falan geride kalıyoruz düzlükte. Motorumuz güçlü ama yaptığımız ayarlardan dolayı bayağı geride kalıyoruz. Herhalde yanlış ayarlama yaptık gibi duruyor arkadaşlar şu an. Bakalım yarışta nasıl bir yarış bizi bekliyor olacak ama şimdi sıralama turunu bitirmek üzereyiz. Artık son sektöre doğru giriyoruz. 0.2 saniye kazanmış durumdayız. İkinci sektörde bayağı bir zaman kazandık. İlk sektöre naziren. Şimdi 130 liraya virajına doğru efsane virajlardan birine geliyoruz. Biliyorsunuz Kobayashi burada büyük bir spin atmıştı ama kazadan iyi kurtulmuştu. Japon pilot kendi evinde. Son virajlarını 0.4 saniye kazanmış gibiyiz ama geri kaybettik şu an kazandığımız zamanları. Son viraja bayağı bir zaman kaybettik ama bakalım kaç sırada bitirdik. Sıralama turunu 6. sıra bir sıra kazanabildik. Yine ideal bir sırada bitirdiğimizi düşünüyorum. Hiç yoktan iyidir.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Pole pozisyonunda Valtteri Bottas almış. 0.44 saniye farklı almış Hamilton'a karşı.
Bottas, Hamilton, and Daniel Ricciardo.
Mercedesler yine 2 sıradan başlıyorlar.
Goodbye for now then, but we're really just getting started.
Her zamanki gibi.
Make sure to...
Ve yarış günündeyiz arkadaşlar. Suzuka'dayız. Güneşli havada bizi bekliyor. Biliyorsunuz burada en sonki yarış 2019'da oldu. O yarışta Valtteri Bottas kazandı. Pole'den Sebastian Vettel başlamıştı ama startta kötü bir start aldı. Erken start aldığı gibi ama sonra da geri düzeltmişti. Onunla beraber Valtteri Bottas çok iyi bir startta iki Ferrari birden geçerek ilk sıraya yükselmişti. 5.8 kilometre 18 virajına ulaşıyor. Efsane bir pist. Formula 1 tarihinin en efsane pistlerinden biri biliyorsunuz. İlk sektör özellikle çok pilotların tarafından çok sevilen bir viraj ve ilk sektör. S viraj biliyorsunuz. Orada ben en çok zorlandığım yerlerden biri zaten. 2018'deki yarışı da Lewis Hamilton kazanmıştı. Orada akılda kalan bir olay Verstappen ve Vettel temasıydı. Vettel son sıralara kadar düşmüştü. Artık zaten şampiyonlukta bayağı bir darbe almıştı o yarıştan itibaren. Zaten Almanya'da kaybetti diye yarış şampiyonluğu. Kısaca öyle diyebilirim. Ve şampiyonanın da şu an lideriz 294 puanla 3 puan gerimizde Lewis Hamilton var. Bu yarış bizim için çok kritik. Hamilton 2 sıradan başlıyor. Biz de 6. sıradan başlıyoruz. Bir de galiba düzlükte büyük hata yaptık arkadaşlar. Şimdi hep birlikte grid'e bakıyoruz. Grid diziliminde pole pozisyonunda Mercedes pilotu Lewis Hamilton, Daniel Ricciardo 2 sırada. Bottas ceza almış durumda galiba. Ocon 3, Sainz 4.
Biz 5. sıraya yükselmiştik. Valtteri Bottas 6. sırada 5 grid cezası almış. Vettel 7, Leclerc 8. Ferrari'ler geride kalmış durumda. Daniil Kvyat 9, Sergio Perez 10, 11 Max Verstappen, 12 Lando Norris, 13 Albon, 14 takım arkadaşı Alesi, 15 Stroll, 16 Pierre Gasly, 17 De Vries, 18 İtalya pilot Giovinazzi, 19 Magnussen, 20 Grosjean ve son sırada alıştığımız üzere Williams pilotu Russell ve Latifi var. Ve şimdi ayarlarımızı yapacağız arkadaşlar. Yumuşak lastikle başlıyoruz. Biraz daha az benzin alacağım her zamanki biliyorsunuz startta iyi olmak için. Benzinimizi ayarladık. Lastiklerimiz zaten ayarlı durumda. 6. turda pite gireceğiz. Erken de girebiliriz. Belli olmaz, yarışın gidişatına bağlı. Her şeyimiz hazır ve start vermek için şu an hazırı verdik. 5 kırmızı yanıyor. Yanımızda da Bottas var. Bakalım Bottas'a karşı nasıl kalkacağız. Ve iyi bir çekiş yakaladık şu an. Sainz'e karşı inanılmaz bir start alıyoruz. Hemen Ricciardo'nun yanına geçiyoruz. Ricciardo'yu geçiyoruz. İlk viraja 3. sırada dönüyoruz. İlk virajda biraz dışarı taştık. Burada Ricciardo hala yanımızda. Ve ilk viraja 3. sırada dönmeyi başarıyoruz. Uçarak start aldık. En iyi startlarımızdan birini alıyoruz şu an. Direkt geçiyoruz Sainz ve Ricciardo ikilisini. Direkt geçiyoruz. Ocon'a da yaklaştık. Ocon'a da dışarıdan inanılmaz bir atakla geliyoruz. Esteban Ocon'a karşı. Tekerlek tekerleğiz. Yan yana geldik ama Ocon çekişte virajın çıkışında çok rahat bir şekilde bizi geçiyor. Dediğim gibi virajda çok hızlıyız ama düzlükte de falan bayağı bir yavaşız. Bakın uçtu gitti yani Ocon. Şimdi hep bir start tekrardan izliyoruz. Kariyerimizde aldığımız en iyi startlarının birinde diyebiliriz bu starda. Zaten Valtteri Bottas ortamıyla başladığı için bayağı geride kaldı. Yani az gördüğünüz üzere direkt ilk virajda 3. sıraya yükseldik. Orada biraz dışarı taşsak da S virajdan sonra doğru Ocon'a da atak yaptık ama çıkışta, virajın çıkışında çekiş gücünde bayağı bir güçlü Renault biliyorsunuz zaten. O tarafta geç kaldık. Burada bakın geçtik ama virajın çıkışında çizgi avantajı da zaten Esteban Ocon'daydı. Onunla beraber bizi rahat bir şekilde geçti. Aslında Bottas'ın arkadaşlar pole'den başlaması benim için kötü oldu. Çünkü biliyorsunuz biz Bottas'la yarışıyorduk bu arada. Daniel Ricciardo yaklaştı. Sol taraftan kendini gösterdi. Uçarak geldi Ricciardo'ya doğru. İç tarafa doğru daldık ve yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruyoruz. Bayağı bir sıkıntı çekeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü düzlükte çok yavaşız. Düzlükte de inanılmaz yavaşız şu an. Çok büyük bir hata yapmış gibi gözüküyoruz şu an. Viraja da görüyorsunuz uçuyoruz ama ilk zaten Japonya'da ilk sektör çok önemli virajlarda. Downforce. Ondan sonra çok yavaşız. Bakın gidiyor, uçuyor yani. İnanılmaz bir fark oluyor.
Düzlüklerde Renault'lara karşı bu yarışta çekeceğimiz çok gibi gözüküyor arkadaşlar. Geç fren yapıyorum. Burada biraz dışarı taştım, frenajı kaçırdık gördüğünüz üzere. Dönemedim orada. Ocon'a yaklaşıyoruz.
DRS
DRS açılmış durumda. Overtake açıyoruz. Motoru açıyoruz ama yine de yaklaşamıyoruz.
DRS zone.
Çok büyük bir fark var düzlükte. Çok büyük. Sadece geçebilsek S virajda geçebiliriz artık Ocon'u.
We have to
O da geç olmadan geçmemiz lazım. Fark açmadan izin vermememiz lazım. Yaklaşıyoruz Esteban Ocon'a doğru ama S virajın sonuna doğru geldik artık. Buradan sonra geçiş yapmak zor. Dediğim gibi Hamilton'ın, yani Bottas'ın yarışı kazanması bizim için çok iyi olurdu Hamilton'a karşı. Çünkü Bottas artık çok arkamızda, 30 puan falan arkamızda. Hamilton'da 3.6 saniye oldu. Fark uçtu gitti Hamilton. Biz artık Ocon'a karşı bakalım direnebilecek miyiz, yetişebilecek miyiz? Zor gibi gözüküyor ama yine de elimizden geleni yapacağız. Bu arada biliyorsunuz ben video çektikten sonra bayağı bir şey oldu. Olaylar oldu F1'de. McLaren tanıtımı yapıldı. AlphaTauri'nin tanıtımı yapıldı. McLaren'in tanıtımı, araç çok değişmedi arkadaşlar zaten. Yani bir geçen senekiyle birkaç fark oldu. Livery konusunda, yani araç deseni konusunda. Ama araç konusunda değişiklikler oldu.
Accumulated some well AMG UVO.
Sidepod konusunda, ön kanat konusunda, ön kanadı değişmişlerdi.
To manage this, we'll need to lower RPM Aston
Galiba Almanya Grand Prix'sinde ön kanat değişmişti önceden. Arabanın gene agresif duruyor ve güzel duruyor zaten. Biliyorsunuz McLaren zaten şaşı ve aerodinamik konusunda çok hızlılardı.
We're approaching the pit window. You'll be
Şaşi ve motor konusunda çok genelde yavaş kalıyorlardı. Bu sene motorda biraz Renault'la beraber hızlanmış ama şaşi gene iyi değildi. Bakalım. Bu arada pite doğru dağıldık. Erken pit yapıyoruz gördüğünüz üzere. Bu sene zaten şaşiye ağırlık vermişler. Yani şaşi tarafına ağırlık vermişler. Yani ben McLaren'den bu sene patlama bekliyorum arkadaşlar. İyi bir yapabilirler Mercedes motorla beraber. Eğer uyum sağlayabilirlerse hep birlikte göreceğiz. Ve 2.4 saniye güzel bir pit alıyoruz mekanikerlerden. AlphaTauri zaten geçen seneki arabasının aynısı, çok bir değişiklik olmamış onda da. Desen olarak geçen seneki bence daha güzeldi.
We want to finish the race
Mavi rengini çok kullanmışlar. Pek hoşuma gitmedi o da zaten. Ve 7. turuna doğru bitiyoruz. 8. tura doğru geliyoruz. Önümüzde George Russell var. Pit'e doğru yöneldi o da. Bakalım pitten çıkanlardan itibaren kaçına döneceğiz.
Gap to the car in front is 5.0 seconds.
Ocon pitten çok rahat bir şekilde önümüze dönüyor. Erken pit hamlesi pek işimize yaramadı. Undercut. Ocon'a bu arada iyice hız yaklaştık. Burada geçiş yaparsak yapabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra çok zor. Soğuk lastikle beraber Ocon'a karşı yaklaşıyoruz şu an.
Bayağı bir yaklaştık. Dokunsak elimiz değecek durumda şu an Esteban Ocon'a karşı ama burada biraz dışarı taştık. Çizgiyi kaçırdık. O da momentum kaybı olmamıza neden oldu. Ve uçtu. Uçtu gitti. Esteban Ocon. Esteban Ocon uçtu gitti resmen yani. 2.3 saniye fark oldu 10. turda. Ön tarafta sarı bayraklar sallanıyor. Bakalım haritadan da pek anlayamadım. Bir Mercedes Bottas galiba. Ve Valtteri Bottas yarış dışı. Valtteri Bottas yarışa veda ediyor. Fin pilot pole pozisyonunu almıştı ama grid cezası ile beraber 6. sırada başladı. Ve yarışa veda ediyor Fin pilot.
The car 9 seconds.
Zaten şampiyonluktan kopmuştu. Bununla beraber tamamen kopmuş diyebiliriz artık Valtteri Bottas'a. Fin pilot yarışa veda etmiş oluyor böylelikle. Motor problemi dolayı büyük ihtimalle.
There's 3 laps of fuel remaining.
Biz de 11 tura giriyoruz. Artık bu saatten sonra yerimizi korumamız gerekecek. Sainz'e karşı da kolay olur zaten. Sainz hard lastikte görüyorsunuz. Yerimizi rahatça koruyabiliriz. Suzuka'da büyük bir kayıp yaşadık arkadaşlar ama artık bir sonraki yarışlarda bunu önleyebiliriz, kapatabiliriz. Motor tarafımızda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Gördüğünüz üzere sarı zaten dayanıklılık konusunda. Yani Meksika'ya büyük ihtimalle grid cezasıyla başlayabiliriz.
3 seconds is the gap between you and the next car. 3 seconds.
Burada biraz dışarı taştık. Dışarı taştık. Az kalsın spin atıyorduk. Son anda kurtardık arkadaşlar. Spin'e doğru gidiyorduk az kalsın yoksa. Bayağı bir zor bir yarış oldu bizim için gördüğünüz üzere. Aslında yani ikinci sırayı çok rahat alabilirdik. Arabamız buna izin verebilirdi yani. Arabamız gücü yeterliydi. Ama yaptığım büyük hata, yani ayarlama hatası, ben yani düzlükte o kadar yavaş kalacağımızı hiç düşünmemiştim.
The turbocharger is on its last legs.
Yaptığımız büyük hata yüzünden şu an 3. sırada kaldık.
Let's try to keep mileage on it to a minimum.
Sıralama turunda da iyi olabildik yani arkadaşlar. Sıralama turunda da yani downforce biraz daha az yapsaydık sıralama turunda daha iyi olabilirdik. Yani en kötü 3 falan olurduk. Yarışta da startta da liderliği alabilirdik. Şu an çok farklı şeyler konuşabilirdik ama bu Formula 1, Formula 1'de her şey olabiliyor bildiğiniz üzere. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. 3. sıraya katlanacağız artık. Yine de 3. sıra çok iyi podyum aldık en azından.
Okay, the car behind is catching up by 5 tenths a lap, 5 tenths.
Podyum alacağız gibi duruyor yani, daha garanti değil. Carlos Sainz 2.6 saniye kadar indirdi hard lastik olmasına rağmen. Zaten bizim lastiğimize erken girdiğimiz için şu an ömrü bitmiş üzere. Bayağı zorluyoruz gördüğünüz üzere S virajlarda. Bir de kolda oynadığım için arkadaşlar zor oluyor. Onu da söyleyeyim yani.
Bu aralar arkadaşlar kanalıma bu F1 My Team kariyerimize bayağı bilgi arttı. Bu arada son turdayız artık. Son virajlardayız biliyorsunuz. 130 virajına doğru geliyoruz.
Engine mode
İlgi bayağı arttı. Ben de mutlu oldum. Güzel yorumlar falan almaya başladım. O yüzden serinin devamını getireceğim.
down to mix too soon.
Zaten bu sezonu kesin bitirecektim. O kesin ama sizin isteğinize bağlı 3. sezonda gelebilir artık. Damalı bayrağı 3. sırada görerek yarışı bitiriyoruz. Yani kayıp bir yarış oldu. Podyum olduk ama kayıp bir hafta sonu oldu bizim için.
Really well done. Fantastic drive.
Daha fazla da alabilirdik yani. 3. sırada bitirerek podyuma oluyoruz. Lando Norris de günün sürücüsü seçilmiş oluyor. Böylelikle Lewis Hamilton galibiyeti alarak şampiyonlukta biraz daha puan farkını kapatarak bizim önümüze geçmiş oluyor galiba.
Not just victory today then, but the championship as well. What a spectacular season they've had. Congratulations to the whole team.
Şu an önümüzde. En üst turda 10'daysa 7-10 puan kadar bir fark kapattı.
Anthony, tell me, what was it that helped them achieve this success?
Yani fark açtı bize.
Well, this was a real team victory, Nick.
7 puan önümüzde olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten biz 3 puan öndeydik.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
10 puan kapatırsa 7 puan önümüzde olacak. Ve podyum seremonindeyiz gördüğünüz üzere.
It's great to see them up on that podium once again.
Zaten burada çok başarılı bir pilot Lewis Hamilton. 2017, 2018'de aldı. 2019'da alabilirdi aslında ama takım Bottas'a kazandırmak istedi diyebiliriz o yarışta. Yoksa tek pitte Lewis Hamilton çok rahat o yarışı bitirebilirdi, biliyorsunuz zaten o yarışı. Ve genel klasmana bakıyoruz şimdi hep birlikte.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
4. Carlos Sainz, 5 Vettel olmuş. 6 Lando Norris, 7 Leclerc, 8 Kvyat, 9 Albon ve günün son sürü puanını Max Verstappen almış.
Lewis Hamilton takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result.
Red Bull'lar bayağı geride kalıyor arkadaşlar.
Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for Driver of the Day?
Çok gerideler şu an. Zaten 7.
It's got to be Lando Norris, hasn't it?
sıradalar. Biz de 2 sıra gerilemiştik gördüğünüz üzere.
He's smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
7 puan geriye düşmüşük. Takım klasmanı zaten Mercedes şampiyon diyoruz artık.
The Constructors' Championship may be a foregone conclusion at the moment.
Garanti. Alesi de 11. sırada son anda puan barajına kalamamış.
I think we've got room for some more investment.
Ve şu an takım departmanına geldik. Birkaç aktivite yapacağız takımımız için. Takım eventi yapıyoruz. Tüm taraflar gelişiyor gördüğünüz üzere. Saç tarafına bir event yaptık. Ondan sonra power tarafını yapmıyorum çünkü öbür taraflar çok eksiye düşüyor sefer. O kötü olur. Ve F1 Esport için bir event yaptık. Güzel bayağı bir doldurduk takımımızı gördüğünüz üzere. Şu an güncel yapacak bir pek puanımız yok. Bakalım ileri salınca puanlar gelecek mi? Saç tarafında departmanımız güncellendi. Güzel oldu. Eventimiz de gerçekleşti. Şu an 700 puanımız var ama pek bir şey yapamayız gibi duruyor şu an. Bir bakalım. Takım masaması ikinci sıradayız. Saç tarafını güncelleyeceğiz gördüğünüz üzere. Gelecek sezon için o da. Diğer tarafta da artık hızlıyız zaten. Dediğim gibi arkadaşlar çok güncelleme yapmayacağım artık. Bu tarafları güncelleme geliştirmeye çalışacağız. Hangi taraf yapacağım diye bakıyoruz şu an.
Monokok tarafını şey yapıyoruz, düzeltiyoruz gelecek sezon için. Başka da bir şey yapabilir miyiz? Motor tarafında çok sıkıntılıyız gördüğünüz üzere. Bayağı bir kötü oldu artık. Eski motoru da geçemez. Onlar da zaten kötü durumda. Bir yarışlık olsun, bir eski motorlara geçeceğiz artık. Çünkü grid cezası almak şu an çok kritik bizim için de 7 puan geriye düşmüş durumdayız. İlk tarafa geçiyoruz. Orada da gördüğünüz gibi geçeceğiz orada da. Eski motora geri dönüyoruz gibi. Zaten vites kutusunda bir değişiklik yok. Amerika yarışı öncesi ceza almamak için böyle yapıyoruz ama büyük ihtimalle Meksika'da alırız arkadaşlar. Meksika'da artık dayanmaz çünkü bu motor parçaları. Başka da bir şey yok gibi gördüğünüz üzere. Motor parçalarımızı eskiye döndük. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Artık pek de yapacak bir şey yok. Videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.